Bizim memleket. İçinden tanırım ben o elleri. Onlar ki zahirde viran olurlar. Ardıçlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şiirine hayran olurlar. Dökülür köpüklü sular yanından, bağlar yaratır kışın karından, içenler sihirli pınarlarından, şöyle bir silkinir, ceylan olurlar. Orada yaşayan ellerin içi, bir yaşta yoğurur derdi sevinci. Onlar ki sabansız, tarlasız çiftçi, davarsız, kavalsız çoban olurlar. Başıboş kırlara salar tayını, elinden düşürmez okla yayını, ellere bırakır zafer payını, memleket yolunda kurban olurlar. Faruk Nafiz ÇAMLIBEL.